İyiyim amcası, sen nasılsın?
Sizi gördüm, daha iyi oldu.
Hayırlı günleriniz olsun.
Biraz önde.
Yeni pazar.
Sana ikram edelim. Allah razı olsun. Sağ olun. Bu turşu domatesi değil mi? Turşu bu.
Onun yetkili de var.
Ya bir iktidar yapmış. Şoförlüğü bize verin. Süremezse kendine verin. Ya bir kere verin, ne var ya?
Baba devrin karıştı ya.
Siz devirin baba, devirin baba diyorsunuz. Sandık
Vekilim, Serkan abiye söyleyin.
Hangi Serkan? Serkan. Abi soğuk. Bak nedir biliyor musun? Ülkeyi sürdüreceksin.
Kuruttu. Kuruttu. Ben 75 yaşındayım, bak şöyle patron da geçineceğim. Bu benim için mi?
Ver ver
Emekliyim, kaç lira alıyorum ben? 15 lira kirası veriyorum, 18 lira maaş alıyorum.
600 lira vereceğim.
Hep beraber Allah izin verirse iyi yapacağız.
20 değil.
Bitireceğiz.
Ama bu sene seni şeye verdik, Fatih verdik, memleketimizin adamı, insanları.
Kovaların yani kovaların daraları da var. Kovaların daraları da var.
Allah razı olsun. Bundan sonra
Benim adım Duran, soyadım Çelik, ben Mengenliyim. Tamam mı? Ha, bu da benim
Amca şunu bir daha.
kaynım olur benim. Ha, tamam mı? Adnan Bey, iyisiniz değil mi?
İyiyim. Sağ olsun. Bak değiştireceğiz. Değiştireceğiz Allah'ın izniyle.
Yenilik olur.
Tamam.
Nerede oturuyorsun Ankara'da?
Var mı buradan istediğin bir şey?
Ben de oradayım.
Yerköy'ün
Belediye, Keçiören Belediyesi.
Tamam, ben
Baba 100 lira, 125 lira.
Sen oğluna sor, Adnan Beker benim adım.
Seni ben
Götürürüm, oğlan tanıyor zaten.
Kapat ben.
Hayırlı uğurlu olsun. Sayın Vekilim, hoş geldin.
Nasılsın kardeş?
Geçin, devam edin kızlar.
Devlet memuru, ben AK Partilisin. Ben devlet memuru falan değilim.
Ne yapıyorsun? Kaç paraya doldurdun bunları? Durum iyi mi?
İyi.
Allah daha iyi.
Hani ben Mehmet'in arkadaşı ne oldu?
Varsa bize ver. Yeter bu AK Parti ya. Yeter bu AK Parti.
Torununa götür. Kitap var, kaç şey var.
Ne yapacaksın?
Yürüyelim, siz yürüyün çocuklar.
Adım ne?
Siz bir taraftan yürüyün. Tezgahın önünü kapatmayın.
Bilmem ki.
Bir kere ver de bir süre.
Dur benim zamanı geçti. Daha çok.
Tamam veririm de ben akrabam ya. Ben akrabam ya.
Daha zaman çok.
Benim akrabam.
Daha zaman.
Beyefendi nasılsın? Adın ne? Osman şekeri var. Bir tane güzel şeker. Keçiören şekeri. Nerede de? Derya gibi. Hey, şeker ver bakalım ya.
Şeker
Merhaba abi. Kolay gelsin.
Hayırlı uğurlu eylesin başkanım. Ben AK Partiliyim başkanım. Oyum sizlere. Ben hiç böyle CHP'ymiş. Ondan sonra
Ben CHP milletvekiliyim la.
Olsun. Ben de size veriyorum başkanım.
Bana verin.
Ha, sana vereceğim başkanım. Söz.
O yemiyor. Abi ben nasıl yoluyum ya la?
CHP'li ayrıyeten de bütün CHP'nin belediye başkanları hepsinin çıkmasını istiyorum. Hadi.
Yerköy'den Yaşar
Yaşar İbiş, CHP'liyim. 30 senedir Ecevitçiydim, ondan beri devam ederim.
Tamam, hadi görüşürüz.
Hadi hayırlı işler.
Aa tamam. Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
İyi hamdolsun. Ne yapıyorsun burada?
Döndü ablam nasıl çok?
İyi, iyi.
Selma, çocuklar.
Herkes iyi.
Allah iyilik sağlık
Sıkıntı yok.
Sarımsağın kilosu 100 değil mi?
Kilosu 150.
150. Niye bunu 7 kilosu 100?
Sermaye gidiyor. Yani aynen.
Yakup abi, Ankara Milletvekili.
Çek, çek. Abi sen de geç. Abi gel.
Gel hadi gel hadi gel. Gel oğlum gel. Bakalım gel biz de çek. Gel sen de geç şöyle. Yanımıza gel.
Her zaman takipçiyim.
Bizim umudumuz da sizden şimdi. Siz de destek vereceğiz. Geleceğiz, biz de geleceğiz.
Hangi birini vermedi? Hangi birini vermedi?
İyi, hep beraber.
Kolay gelsin. Belli diyor, belli diyor.
Bana mı çekiyor?
Kolay gelsin. Bereketli olsun arkadaşlar.
Ha tamam. Şeyde evde.
Gel. Sen merhaba diyeceksin. Efendim? Merhaba mı diyeceksin?
Merhabalar. Merhabalar. Öyle mi? Ha, tamam. Tamam.
Cemal amca! Hoş geldin, hoş geldin, hoş geldin.
Allah razı olsun. Kendinize iyi bakın.
Adamsın, adamsın.
Görüşürüz.
Kılıç abi ne yapıyorsun lan?
Vallahi aslan.
Cemal Enginyurt, helal olsun.
Merhabalaştık değil mi? Ha. Merhabalar.
Partimizin 81 vilayette bizleri görevlendirdiler. Biz daha önce Sivas'taydık. Ondan önce de Cemal Enginyurt'ta Kırşehir, Nevşehir, Niğde'yi gezdik. 2 gündür de Yozgat'tayız. Yozgat'ta bunların kale kule dedikleri yıkılmış. Yozgat tercihini yapmış. Şimdi Yerköy'deydik. Esnaf, pazar, oda ziyaretlerimizi yaptık. Vatandaşın çok büyük ilgisi var. Vatandaş sıkıntılı, esnaf sıkıntılı, çiftçi sıkıntılı, emekli bitmiş, asgari ücretli geçinemiyor. Ez cümle AK Parti yolun sonu gözüküyor. Ben bunu samimiyetimle söylüyorum. Allah nasip ederse sandık geldiği günde zaten sandıkta çıktığını göreceğiz. Ne olduğunu göreceğiz. Önce sandık gelsin. Gübre 35 bin lira olmuş. Mazot 53 lira. Çiftçi kontağına bastığı zaman, traktörünü çalıştırdığı zaman, ektiğini sattığı zaman mazota yetmiyor. Gübreye yetmiyor. Çiftçi nasıl perişan olmasın? Çiftçi perişan olmasa patatesini döker mi? Patates pazarda 10 lira kilosu. Nakliye parası değil. Yani çiftçi gerçekten çok perişan. Yani Ankara'da oturanlar bizim gibi gelsin esnafın içinde, çiftçinin içinde, pazarcının, halkın içinde olsunlar. Bakın biz gezerken bizim peşimizden de Yozgat AK Parti milletvekili geldi. 10 dakika pazarda duramadı. Esnafın yanında duramadı. Biz saat 5 saattir bugün vatandaşımızın içindeyiz. Vatandaşımızın derdiyle dertleniyoruz. Ben şunu diyorum. Bir kere de bir arabayı bize kullandırsınlar. Şoförlüğünü partimize teslim etsinler. Bakın arabayı süren kendileri. Arabanın camı kırılıyor, CHP suçlu oluyor. Lastiği patlıyor, CHP suçlu oluyor. Enflasyon artıyor, CHP suçlu oluyor. Çiftçi perişan, CHP. Enflasyon artıyor, CHP. Ya milletimizden rica ediyoruz. Bu arabayı bir de biz sürelim. Bıraksınlar yetkiyi bize versinler. Bakın çiftçinin de derdini çözeceğiz. Esnafın derdini çözeceğiz. Yolsuzluklar bitecek. Adalet gelecek, hukuk gelecek. Belediye başkanları bugün hepsi cezaevinde. 550'ye yakın AK Parti belediyesi var. Bir tane belediye başkanının bir soruşturması var mı? Bir sabah kapısı çalınıyor mu? Ha bunu vatandaş soruyor bak. Biz değil. Vatandaş bunun farkında. Bir an önce Türkiye'ye önce adalet gelecek. Adaletin olmadığı yerde hiçbir şey olmaz.
Türkiye'nin genel durumu Recep Tayyip Erdoğan'a sorulması gereken bir soru. Sarayda oturup manda yoğurdu, kestane balı, hurmayı karıştırarak zannediyor ki 85 milyonda aynı mutluluğu yaşıyor. Birilerinin esasında bu soruyu Recep Tayyip Erdoğan'a sorması gerekiyor ama soracak kimse olmadığı için biz dillendirmek zorundayız. Türkiye'de işçi, köylü, emekçi, çiftçi, esnaf, gençler, kadınlar herkesin durumu çok kötü. Alım gücü düşmüş, sadece ülkeyi vergi cennetine dönüştüren bir Mehmet Şimşek'le zenginin daha zengin, fakirin daha fakir yapıldığı bir ülkeye dönmüşüz.
Recep Tayyip Erdoğan demek, zengin demek, 85 milyon Türk milleti fakir demek. Fakirin ezildiği bu ülkede Erdoğan hala kendisinin geleceğini garanti altına almaya çalışıyor. Bunun için de Ekrem Ağalara sebebiyle uykusuz geceler geçirdiğinden dolayı Cumhuriyet Halk Partisi'ne yönelik saldırılar yapıyor, bölmeye, parçalamaya çalışıyor ama ne yaparsa yapsın millet uyandı. Bugün Yerköy'deyiz, millet uyandı. Anadolu'nun her yerindeyiz. Yarın akşam Sayın Genel Başkan Özgür Özel 50. mitingimizi yapacak. Milyonlarca insan Cumhuriyet Halk Partisi'nin mitinglerinde hak, hukuk, adalet diyor. Herkes demokrasi, özgürlük diyor. Laik Türkiye'ye sahip çıkılması gerektiğine inanıyor. Biz de bu inanç içerisinde bugün Ankara Milletvekilimiz ama Yozgat'ın evladı Adnan Beker'le birlikte Yerköy'deyiz. Yerköylü halkıyla birlikteyiz. Saraya sadece şunu söylüyorum. Yolun sonu göründü.